Evet arkadaşlar. Tekrar çekeceğim baştan. Çünkü denize baksana, yakından gibi gözüküyor. Denize baksana, uçsuz bucaksız arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Canlıma da beklerim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hastalık var. En önemlisi sağlık. Evet arkadaşlar. Çam ağaçları çok güzel. Mis gibi hava var. Yeşillikler var. Şuna baksana, ilkbahar gibi. Her taraf yemyeşil. Şunlar ne? Bunlar adını ben bilmiyorum. Bunlar herhalde şey, deniz şeyi. Alıp boncuk yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar burada. Kolye falan. Büyükleri de var, küçükleri de var. Bak burada ufakları da var. Şu yeşilliğe baksana ne kadar güzel, çok tatlı. Mis gibi. Gölgem çıkıyor, gölgem çıkmaz. Şöyle geçelim. Şöyle yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Bu arka tarafı diş hastanesi. Darıca. Farabi Darıca Diş Hastanesi. Şurası da fizik tedavi merkezi. Evet arkadaşlar. Böyle işte. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Burada da var bak onlar.
Ben yakına şey çektiğim için herhalde onda oldu. Büyük gösteriyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Destek veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Şurada da bayrağımız dalgalanıyor. Evet, ay yıldızlı bayrağımız dalgalanıyor göklerde. Şeref ve gururla. Sen dalgalan gökyüzünde, her zaman dalgalan. Güzel bayrağımız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.